iki bin yirmi üçte biliyorsunuz gerçekten bir rekor kurduk. Hem iki bin on dokuzun üstüne çıktık, yaklaşık yüzde iki olarak bir, e, daha fazla bir turist getirdik. Toplam on beş milyon yedi yüz bin turistin getirmesinin, e, özgüveni var şu anda hepimizin üstünde. O yüzden iki bin yirmi dörde çok umutlu bakıyoruz. Yaptık kontratlarımızı. Şu anda gelen ilk bilgilere göre erken rezervasyonlarda güzel bir artış var ama böyle, e, olması gereken bir artış var. Yani böyle çok büyük bir artıştan söz edemeyiz. O ilerleyen tarihlerde zaten belli olacak ama şu andaki gidişata baktığımızda bizi memnun edecek, e, artışlarımız bizim var. Fiyat politikamızı bütün oteller çok güzel ve düzgün bir şekilde ayarladı. E, o yüzden çok umutlu bakıyoruz iki bin yirmi dörde. Artışın devam edeceğini düşünüyorum. Özellikle İngiltere pazarında iki bin on dokuzda beş yüz bin, e, İngiliz turisti gelmişti. Bu sene bu bir milyon üç yüz Antalya'ya geldi. Ve bu çok güzel bir artış. Yaklaşık yüzde, e, geçen seneye bakarsak yüzde yirmilik bir artış. iki bin on dokuza göre bakarsak yüzde yüz onluk bir artış ve bu bize umut veriyor. Demek ki bizim, e, faaliyet, e, maliyet analizini çok düzgün bir şekilde yaptığımızı, İngiliz pazarında bu artış devam edeceğini ben düşünüyorum. Yani gelecek sene, yani bu senede yaklaşık bir yüzde yirmilik bir artış bekliyorum ben İngiliz pazarında. Polon-, Polonya pazarı geçen seneye göre bakarsanız yüzde otuz beş bir artış var. Ve bunun da artacağını ben düşünüyorum. Belki o yüzde otuz beş olmaz, belki yüzde yirmilerde civarında olur ama, e, bu da çok ciddi bir şekilde artacağını ben düşünüyorum. Mesela Rus pazarında biz halen daha iki bin on dokuz yılını daha yakalayamadık. iki bin on dokuzda Antalya'ya gelen üç milyon dokuz yüz, e, turist varken bu sene üç milyon dört yüz bin geldi. O yüzden Rus pazarı da artacağını ben düşünüyorum. Ama çok büyük bir artış yok. Çünkü biliyorsunuz onlar da bir savaş içindeler. Ekonomi sıkıntıları var, ambargoları var. O yüzden küçük bir artış olacağını düşünüyorum ama çok büyük bir artış olacağını düşünmüyorum.
Müthiş hikayeler yazdık. Bu çok büyük bir başarıdır. Aslında e, turizm sektörü ve Turizm Bakanlığı açısından çok iyi sınavların verildiği bir yıl oldu diyebiliriz. Biz sektör olarak yılmadan, e, mücadele azmimizi kaybetmeden iki bin yirmi dördün iki bin yirmi üçten de daha iyi olması için, e, büyük bir gayret göstereceğiz.
Türkiye'de inanılmaz bir potansiyel var. Ülkemiz, kültürümüz, gastronomimiz, insanımız, misafirperverlik kültürümüz, doğamız, her şeyimiz bunun için müsait. Ee, uygulanan politikalarımız da iyi. Çok iyi bir çizgiye oturduk. Sayın Bakan'ın ve ekibinin bu işe bakışı, artık devletin bu işe bakışı eskisi gibi değil. Eskiden çok önemsenmeyen bir sektördü. Artık en önemsenen birkaç sektörden biri. Yolumuz çok ama güzel adımlarla, emin adımlarla ilerliyoruz.
Ya bizimkiler işte gece.